Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil murselin. Seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İnnel fâqate li ashabi saâde ve innel gina lil mu'min fi ahiriz zamani saade. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem. Mevla Teala Hazretlerine ebedi hamdü sena nihayetsiz şükürler olsun. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e namütenahi salatu selam, tazim ve hürmetler olsun. Mevla Teala meclisimizi katında makbul eylesin. Mağfiretiyle cümlemize ikram eylesin. Bu celsemizi cennette bir buluşma celsesine sebep kılsın. Amin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yaşamış olduğu asrı asr-ı saadet kılmıştır. Ya da aleyhissalatu vesselamın yaşamış olduğu asra saadet asrı diyoruz. Sahabe-i kiramın hayatını anlatırken de asr-ı saadetten inciler, asr-ı saadetten kesitler diyerek anlatıyoruz. O asrı kitaplar asr-ı saadet, saadet asrı, huzur asrı, mutluluk asrı olarak anlatıyor. Allah Resulü buyuruyor ki innel fâgate li ashâbi saade. Fakirlik benim ashabım için saadettir. Benim ashabım saadeti, huzuru zahiren saadeti doğurmayacak unsurlar içerisinde buldular buyuruyor. Baktığımız zaman saadet dediğimiz, huzur dediğimiz asırda neler var? Mekke-i Mükerreme'de gözyaşı var, acı var, ızdırap var, şehadet var. Açlıktan karnına taş bağlayan insanlar var. Aleyhisselatü Vesselam'a gelip de çocuğunun açlıktan ölmek üzere olduğundan şikayet eden anneler var. Aleyhisselatü Vesselam ve beraberindekilerin bir mahalleye, aynı bugün Gazze'de olduğu gibi bir mahalleye kapatılması, açlıkla, susuzlukla, imkansızlıkla imtihan edilmeleri var. Aleyhisselatü Vesselam'a gelip de ya Resulallah evladım vefat etti diye evladının halini ağlayarak arz eden anneler var. Aleyhisselatü Vesselam'ın bu yaşamış olduğu asır, asr-ı saadet.
Medine-i Münevvere'ye gelindiği zaman devam eden, arkası kesilmeyen seriyeler, cihatlar, gazve, gazveler var. Bedir Savaşı'nda şehitler verilmiş, Uhud Savaşı'nda şehitler verilmiş. Hendek Harbi ki hicretin beşinci senesidir, devlet kurulmuş bir taraftan. Ama hendek kazılacağı zaman hendekte kazan kimselerin açlıkla imtihan edildiğini görüyoruz. Aleyhisselatü Vesselam'a gelip de ya Resulallah takatimiz kesildi, açlıktan karnımıza taş bağladık diyorlar. Aleyhisselatü Vesselam da iki taş bağladığını gösteriyor. Hendek Savaşı'ndaki bu ağır efendim açlık imtihanı karşısında sahabe-i kiramın yaşamış olduğu hayata asr-ı saadet diyoruz. Musab bin Ümeyr gibi nice zengin sahabilerin, serveti Mekke'yi Medine'yi kuşatacak kadar geniş sahabilerin iman ettikten sonra ellerindeki serveti kaybettiklerini görüyoruz. İmkanların ellerinden çıktığını görüyoruz. Ta ki üzerlerindeki elbiselerin yamalı bohçalara döndüğünü görüyoruz. Musab bin Ümeyr Habeşistan'a hicret etti. Sonra tekrar Mekke'ye döndü. Tekrar hicret etti. Tekrar döndü ve üçüncü defa Medine hicret ederken kardeşi Ebu Rumi arkasından koşup geldi. Ve dedi ki abi dedi sen Müslüman oldun on seneyi geçti. on sene önce Müslüman olmadan önce zengindin, imkanlıydın, her şeyin vardı. İnsanlar senin gibi olmak için gıpta ediyorlardı. Herkes sana hayran hayran bakıyordu. Müslüman olduktan sonra her şeyini kaybettin. Üzerindeki elbiseyi bile kaybettin. Üzerine bir çuval geçirdin, hala onu giyiyorsun. İslam senin karnını doyurmadı. İslam seni sofrana bir yemek koymadı. İslam üzerindeki elbiseyi bile değiştirip sana güzel bir elbise vermedi. İslam yaşamış olduğun şehirde sana bir ev bile sunmadı. Seni Habeşistan'a sürdü bu İslam. Seni şimdi bilmediğin bir şehre gönderiyor bu İslam. İslam sana ne getirebilir ki, ne getirmiş ki, ne var bu İslam'da diye sordu. Tebessüm etti Musab bin Ümeyr. Ondan sonra kardeşi dedi ki işte benim aradığım şey bu tebessüm. Seni mutlu eden şey nedir dedi. Bu kadar yokluk içerisinde nasıl böyle mutlu görünebiliyorsun dedi. Musab bin Ümeyr radıyallahu anh Efendimiz'e dedi ki Allah ve Resulünü seviyorum ben dedi. Allah'ı ve Resulünü seviyorum. Bende gördüğün huzur, yüzümde okuduğun tebessüm, bende gördüğün ve gıpta ettiğin şey benim Allah ve Resulünü seviyor olmamdır dedi. Kardeşi ellerine yapıştı Musab'ın ve dedi ki beni de o mutluluğa götür dedi. Bu servetin içinden beni çek al ve senin yüzünü güldüren o huzura beni götür.
Bilal-i Habeşi Hazretleri Mekke-i Mükerreme'de Allahu Ehad diyerek o bütün Mekkelilerin beraberce dile getirdiği o cümleleri zikrettiğinde, taşlar altında Allahu Ehad dediğinde, işkence içerisinde Allahu Ehad dediğindeki hali Medine'ye hicret ederken anlattığı bir şiiri var. Orada diyor ki ne huzurlu günlerdi Mekke günleri, ne saadetli günlerdi. Yani nesi saadetli acaba, nesi huzurdu? Çile vardı, ızdırap vardı, gözyaşı vardı ama Allah'ı seviyorum, Resulullah'ı seviyorum ve biliyorum ki Allah ve Resul de benden razıdır. Bu insanları mutlu ediyordu. Allah ve Resulü ile beraberliği, huzuru o bütün imkansızlar içerisinde bulmuşlardı. O asrı asr-ı saadet diyoruz. Hatta bazen çocuklarımızı evlendirirken dua ediyoruz ya, nikah duası diye meşhur bir dua vardır. Diyoruz ki Ya Rabbi Hazreti Fatıma ile Hazreti Ali'ye ikram ettiğin aile huzurunu bunlara da ikram et. Herkes amin diyor. Herkes onu istiyor tabii ki. Fakat bakıyoruz Hazreti Ali ile Hazreti Fatıma'nın aile huzuruna. Aleyhissalatü vesselam Hazreti Fatıma'yı Hazreti Ali'ye verdiğinde ona bir yolluk veriyor. Ev hediyesi olarak. Hazreti Fatıma o yolluğu eve seriyor. Gündüz halı diye kullanıyorlar. Akşam bunu katlıyorlar. Yatak diye kullanıyorlar. Nasıl bir saadet? Biz buna mı dua ediyoruz yani? Ya Rabbi böyle bir şey mi ver çocuklarımıza diyoruz. Bir gün ahd ediyorlar, Ya Rabbi evladımız Hasan şifa bulursa üç gün oruç tutacağız diyorlar. Allah da şifa nasip ediyor evlatları Hazreti Hasan'a. Oruca niyet ediyorlar. Sahura kalkıyorlar, hurmalarını yiyorlar, oruca başlıyorlar. İftar saati geldiğinde bir sofra kuruluyor. Bir dilim arpa ekmeğiyle hurma sofraya konuluyor. Kapıyı bir gariban çalıyor, bir yetim. Allah için bana bir şey verin, çok acım diyor. Sofradakini ona veriyorlar. O sevinip dua edip gidiyor. Bunların sofrasında iftar için bir şey kalmıyor. Su içiyorlar ve böylece orucu bitiriyorlar. Yani bir insan iftar sofrasındaki yemeğe gittiği zaman geriye kalanlardan karnını doyuracak başka bir şey bulamaz mı? Bulamamışlar. O şekilde ikinci gün oruç tutuyorlar. İftar saatine Hazreti Ali yine bir dilim ekmekle birer hurmayla gidip bir sofra hazırlıyor. İkinci gün de kapıyı bir gariban çalıyor, fakir çalıyor. Kur'an-ı Kerim'de ayetle bize anlatılan bir hadise bu yani. Şimdi üç gün üst üste kapıyı çalan fakire sofradaki yemeği veriyorlar ve sofradan sadece su içip kalkıyorlar. Ve biz diyoruz ki ya Rabbi onlar ne kadar mutluydular. O huzuru bizim evlatlarımıza da nasip et. O huzuru bizim kızımıza bir erkek vaat etse biz ona kızımızı vermeyiz. Hiç kimsenin kızına da böyle bir huzur vaadiyle talip olamayız yani.
Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki benim ashabım huzuru, saadeti fakirlikte buldular. Fakirlik benim ashabımın saadetidir dedi. Sonra zengin oldular. Servetler de buldular. Makam sahibi oldular. Hazreti Ebu Hureyre diyor ki biz çok fakirlikler gördük. Çok gariplikler gördük. Fakat öyle bir zamana geldik ki bizimle beraber fakir yaşayan ne kadar insan varsa hepsi makam mevki sahibi oldu, vali oldu falan. O valilerden birisi Said İbni Amir el-Cümehi, Humus valisi. Hazreti Ömer'in Humus valisi. Vali olmuş. Köleydi, vali oldu. Hazreti Ömer Humus'a elçiler gönderdi. Teftiş için müfettişler. Bakın bakalım Humus'ta durumlar nedir? Baktılar ki Humus'ta kim fakir, kim zengin, kimin neye ihtiyacı var bir rapor çıkardılar. Raporda madde bir şu: Humus'un en fakiri Vali Amir İbni Cümahi, Said İbni Amir el-Cümahi. En fakir o. Evet, vali oldular, makam sahibi oldular. Vali oldukları için ona göre bir para da kazandılar. Ama en fakir bir insan olarak yaşadılar. Hazreti Ömer halifeydi. Kudüs-ü Şerif'in fethi için Kudüs'e giderken üzerindeki cübbenin yamalarından cübbenin orijinal kumaşının ne olduğunu insanlar fehdememişlerdi. Ama Hazreti Ömer o fakirlikle, o kıyafetle Kudüs'ün anahtarlarını almaya gidiyordu. Fakir değildi ama elindeki serveti fakir fukaraya dağıtıp onlardan biri gibi yaşamak ile mutlu oluyorlardı. Halid bin Velid ordu komutanıydı Hazreti Ömer dönemine kadar ve fetihlerden çok ciddi bir ganimet hissesi almıştı. Hazreti Ömer onu görevden aldığı zaman servetini sordu. Ne servetin var? Getir bakalım. Hiçbir serveti çıkmadı ortaya. Dedi ki Ömer, o kadar serveti ne yaptın? Dedi ki ya Ömer dedi, ben o servete ahirette ihtiyacım var. Dünyada ne yapacağım o serveti? Fethedilen bölgedeki fakir fukaraya dağıttım. Sırtımdan o yükü attım. Ahirette alacağım onu dedi. Yani o servetle değil, o servetten azade bir hayat ile mutlu oldular. Ashab-ı kiram için mutluluk, ben Allah'ı seviyorum, Resulullah'ı seviyorum, Allah ve Resul'ün sevdiği bir müminim duygusu mutluluk için kafiydi, vafiydi, yetiyordu. Bu onları mutlu etmeye yetiyordu. Bunun için feda etmeyecekleri şey yoktu. Canlarına varana kadar her şeylerini Allah Resulü'nü seviyor olduklarını ispat etmek için, Allah ve Resulü tarafından sevildiklerini duymak için verebilecek durumdaydılar. Onlar için saadet Allah ile beraber yaşamak ahlakıydı.
Fakat Resulullah buyurdu ki ve innel gina lil mu'min fi ahir zamani saade. Fakat ahir zaman da yaşayacak olan müminlerin saadeti zenginlikte olacak dedi. Servet onları mutlu edecek dedi. Çünkü artık onların mutluluk için Allah ve Resulü ile irtibat gibi bir aramaları olmayacak. Bakacaksın ki evi var mı? Arabası var mı? Efendim imkanı geniş mi? Yaylası var mı? Köyü var mı? Ha ne kadar varı var ise o kadar mutlu ya da o kadar mutlu zannedilecek. Eğer bir kimse bakacaksın ne derdim var? İşte ekonomik sıkıntılar. Ne derdim var? İşte kiramı ödeyemiyorum. Ne derdim var? Ya bir araba alamadık. Ne derdim var? Çocuğun okul masrafını karşılayamıyorum. Ne derdim var? İşte yurt masrafını ödeyemiyorum. İnsanların bugün dert diye konuştuğu her şey maddi imkansızlıklar ve saadet için, huzur için aradıkları, temin için gayret ettikleri, kapı çaldıkları her konu maddi imkansızlıklar. Mutsuz nasıl mutlu olacak? Çocuk okula girse mutlu olacak. Mutsuz, efendim işte kirası ödense mutlu olacak. Maaşı biraz daha artsa mutlu olacak. Ahir zaman ümmetinin saadet arayışı servet arayışı olacak. Böyle olmuştur. Bugün parası olanlar parası olduğu kadar mutlu, parası olmayanlar da servet sahiplerini gördüp de onlara heves edip onlar gibi olabilirlerse mutlu olacak hayalleri kuran kimseler olmuşlardır. Yani sahabe-i kiramın hayatında bir sadelik vardır ve bu sade hayatın mutluluğu bizim dedemize kadar da uzanmıştır yani. O zaman da başlamış bitmiş değildir. Yani dedelerimiz ya da dedelerimizin babası işte ellili yıllara, altmışlı hatta yetmişli yılların sonuna kadar bizim köylerimizde yaşanan hayat çok zengin bir hayat değil. Ama evin içerisinde on kişi, yirmi kişi misafir edecek kadar bir huzur var. Evde yataklar dizilmiş, misafire serersin yatar, toplarsın kenara yığarsın, herkes kalır. Bir sofradan onlarca insan yiyecek kadar gönüller geniş. Böyle bir huzur var. Aile içerisinde iki oda bir salon evde on beş kişi, yirmi kişi yaşar. Sofralar kurulur, kaldırılır. Çileler, çok sıkıntılar var. Ama beraberliğin verdiği bir huzur da var. Şimdi evler geniş. Dört oda, beş odalı evler. Ama aranan şey huzur. Bulunamayan bir şey huzur. İmkanlar geniş. Yani çok ilginç. Ben mesela babamdan dinlerim. Siz de çoğunuz yaşamışsınızdır. El, ceketin böyle giyilmesi, bir zaman sonra ters çevirip tekrar giyilmesi hadisesi seksenlere kadar yaşanan bir şeydir yani. Bir elbiseyi çift taraflı giymek.
Terziler diker götürürsün, ters çevir tekrar giyersin. Ya da benim düğünüm var, elbiseni verirsin bana, ben giyerim. Falancanın düğünü var, o elbiseyi alır giyer. Bir elbiseli üç beş kişi düğün yapar. Bir yere gidecekse eğer senin bir kıyafetini alır, özel bir program, oraya gider. Çünkü kendisinde oraya gidecek bir elbise yoktur. Yani bizim dedemize kadar iki kat, üç kat elbiseyle yaşamak devam etmiştir. Ve o üç kat elbise içinde mutluluk vardır. Şimdi dolaplarımızda bazen öyle elbise görüyor, bunu ne zaman al, hiç giymemişim bunu, bunu bir giyeyim dediğimiz elbiseler çıkıyor bazen elbiseler içerisinde. Almışız, giymişiz, çok zaman giymemişiz, şimdi bunu giyelim diye durumlar oluyor. Peki bu bizim için bir zenginlik mi? Hayır efendim, yani o bizi mutlu edecek bir zenginlik değil. Soframıza şöyle bir şey dinlemişim büyüklerden. İşte eski neneler sofra kurarken işte sofraya diyelim ki zeytin, peynir, yumurta koymuşsa öteki gün reçeli koyar, yumurtayı alır. Yani o kadar, yani hem zeytin hem yumurta hem reçel hem şu, o kadar fazla işte. Bugün yumurta olmaz, yarın yumurta olur, reçel olmaz. Öbür gün reçel olur, efendim buradan zeytin olmaz. İktifa edilir. Şimdiki sofralarımızda ise öyle bir darlık yok. En garibanımızın sofrası bile yani çok insanı doyuracak kadar geniştir. Ama mutluluk, mutluluk daha fazla zenginlikte aranmaktadır. Resulullah da bu hakikate işaret ederek diyor ki innel gina lil mu'min fi ahir zamani saade. Ahir zamanda yaşayan müminler için saadet zenginlik olacak. Zenginse mutlu olacak ya da saadeti artık maddi şartlarda arayacak. Sahabenin bulduğu o kalbi huzuru insanlar maddede arayacaklar. Maddede arayanların bulamadığı gibi de bulamayacaklar ya da maddi mutluluklarla kendilerini avutacaklar. Mevla Teala hakiki saadeti bulanlardan eylesin. Allah ve Resulüne kul ve ümmet olmanın lezzetini hissetmeyi nasip eylesin. Allah'ı seviyorum ve Allah'ın sevdiği bir kul olmaya çalışıyorum duygusuyla mutlu olmayı cümlemize nasip eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.